Yeniden dünyama bağlandığınız için size çok teşekkür ederim. Her neyse, şimdi lafı fazla gevelemeye gevelemeye gerek yok her neyse. Şimdi sizlere bugün öyle bir antrenman, öyle bir idman yaptıracağım. Çok güzel hareketler dizayn ettim sizler için. Araştırdım ve en iyi sonuç getirecek hareketleri tasarladım. Şu yan karın yağlarınızdan kurtulmak için. Size çok güzel estetik bir fizik vermek için. Ne denir ona? Dizayn etmek için. Çünkü vücut geliştirme bir inşadır. Şimdi şöyle düşünün. Kutu gibi adamlar var dostlarım. Adamın omuzları bu kadar, beli bu kadar veya beli de böyle. Şimdi şeyler var biliyor musunuz? Yeni çıktı powerlifterlar. Kaldırıyor ama göbek böyle olmuş. Öyle olmayacaksınız. Sizin beliniz ne kadar 13 yaşındaki bir kız çocuğunun beline sahip olursa o kadar iyi. Omuzlarınız eğer çok geniş değilse mutlaka belinizi daraltmanın yollarını araştırın. Veya omuzlarınız genişse bile beliniz omuzunuzda şu şekilde düz duruyorsa yine belinizi daraltmanın yolunu araştırın. Çünkü estetik fizik, yani dar bir bel size çok iyi estetik kazandıracak dostlar. Şimdi yapacağım idmanı sizler için özel dizayn ettim. O zaman başlayalım. Ondan oluyor dostlar, işte diyorlar neden bu kadar çılgınsın böyle şimdi. Mesela ben bu şekilde idman yapacağım ama ben kimsenin düşüncesini önemsemiyorum ve sizin de böyle olmanızı istiyorum. Mentaliteniz öyle bir mentaliteye sahip olun ki tatminsiz olun. Refuse to be average, average olmayı reddedin. Çünkü normların koyduğu bazı kurallar var. Bu kurallar ne kitapta yazar ne de bir şey. Götten götten kurallar uyduruyorlar. Sonra siz de toplumdan farklı olamıyorsunuz. Toplumdan farklı olduğunuzda daha mutlu olup daha başarılı olduğunuzu göreceksiniz. Çünkü başarılı insanların hepsi toplumun dediklerini bir kulağından girer, diğer kulağından çıkar. Asla umursamazlar, kafalarına takmazlar. Her zaman reddederler. O yüzden başarılı olurlar. Peace out. Size programımı göstereceğim. Önce bir programdan bahsetmek istiyorum. İlk başta yanlara plank 40 tekrarla başlayacak. Sonra mountain climb by bacak başı 20 tekrarla. Bunu süper set edeceğiz. Ondan daha sonra Russian Twist, yani bu süper seti bitirdikten sonra şu ikisini 30 saniye bekleyeceğiz. Ondan sonra Russian Twist 40 tane ve Pyramid Hold yapacağız 20 saniye. Pyramid Hold yaptıktan sonra bu ikisini süper set. Yine bir 25-30 saniye dinlenme olacak. Ondan sonra Hop Burpees ile devam edeceğiz. Hop Burpees 10 tekrar. Artı bunda yan karın sıkıştırma 10 sağ 10 solla süper set yapıp idmanımızı bitireceğiz. Bunların hepsi 6 hareket toplam bir setten oluşuyor. Bu bir seti bitirdikten sonra dinlenme vereceğiz. Yani 1 dakika falan dinlenme vereceğiz ama yapamıyorsanız süper setleri bitirdikten sonra bir 30 saniye falan dinlenebilirsiniz. Ölecek gibi, bayılacak gibi olursanız eğer.
Ben bu bir seti bitirdikten sonra iki set daha tekrar edeceğim ama burada videoyu kesmeyeceğim. Çünkü kesince ben yapmıyorum, size yaptırıyorum zannediyorsunuz. Hayır, bu acıyı hep beraber çekiyoruz. Bu acı da bizi büyüten bir zevk. Burada dikkatinizi çekmek istediğim şey, bakın ben nasıl kalçamı yanlara doğru iyice yere değdiriyorum. Buradaki kalçalarımı yanlara değdirmemin sebebi kanı iyice oraya toplamak. Yani yan karnımıza toplamak. Kan iyice oraya sıkışsın ki bundan sonra yapacağım mountain climber'da zaten yanlara kanı sıkıştırdığım için etkisini gösterecek. Burada 40 tekrar yapıyorum. İnanılmaz bir acı çekiyorum. Şimdi burada mountain climb yapıp bacaklarımı iyice karnıma doğru çekiyorum. Kollarıma doğru çekiyorum. Bu arada idman yaparken asla su içmeyi ihmal etmeyin ve nefes düzeni çok önemli. Düzenli nefes verin. Bunu bitirdikten sonra sırada bakayım bir dakika ne vardı? Russian twist var. Russian twist yapıyorum. Süper set aralarında fazla tutmuyorum dinlenmelerimi ki fazla vücudum şey olmasın, soğumasın. Russian twist'te 40 tane yapıyorum. Burada hemen şaş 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 diye yapıp da bitirmenizin bir lüzumu yok. O sonra gelişmez. Yani burada yan karnınızın acıması lazım. Artık 30. tekrarlarda filan 1 2 yani sağ sol 2 sayılıyor. Burada hani 1 sağ sol sonra bir daha sağ sol 2 filan değil. İyice yanlara değin ki acısın artık 30. tekrarlarda filan bırakmayın. Dinlenebilirsiniz ama pes etmeyin. Kalkın ve devam edin. Çünkü durduğunuz zaman sizi götünüzden, kıçınızdan tekmeleyecek çok insan var. Burada şimdi piramit hold yaptım. 20 saniye. O bizim aslında dinlenmemiz oluyor. Bakın hiç dinlenmediğim ikinci süper setin arkasından ve direkt hop burpees'e geçiş yaptım. 10 tekrar yapıyorum burada. Burada gördüğünüz gibi yarım squat yapıyorum. Bir yarım squat yapıp direkt sıçrayıp tam squat'la burpees'e geçiyorum. Yani hop burpees bu oluyor. Şınav çekmiyorum. Burpees şeklinde yapıyorum burada direkt. 10 tekrarla bile zaten 3 set yapacağınız için iyice kanı hem bacaklara da burada topluyorsunuz. Yani kalça kısmınıza. Bu hem sizi terletme etkisi de yaratıyor. Bundan sonra ise yan karına geçiş yapıyorum. Yan karının hareketinde burada yanları sıkıştırıyorum. Kanı artık iyice son hareket olduğu için, yani birinci setin son hareketi olduğu için iyice yan tarafları sıkıştıracağım. 10 sağ 10 sol şeklinde ki kan burada hapsolsun. Daha iyi yağ yakımı gözüksün diye dostlar. Bunun ardından bunu 2 set daha tekrar ediyorum. Bu arada videoyu paylaşmayı unutmayın. Şimdi ben 2 set daha dönüyorum. Dediğim gibi videoyu paylaşmayı unutmayın ki daha fazla kişiye ulaşsın. Daha hızlı kanalımız büyüsün ve daha fazla kişi bundan faydalansın. Sonuçlar bir aya falan gelecektir. Sabredin, tabii ki burada beslenmenin de büyük bir önemi var. Bir setle toplamda Gün içerisinde 400-500 kalori arası yakarsınız. Belki 300 kalori falan. Ve çok fazla oksijen gereksinimi duyacağı için vücut idmandan sonra da siz yağ yakmaya devam edeceksiniz. Hala idmandan sonra bile. Eğer bir set sizi cehenneme götürmeye yettiyse, sizi ölmeyi bayılmak zannetmeye yettirdiyse konuşamıyorum. Şey yapabilirsiniz. Bir sette bırakabilirsiniz. Biz 3 set yapacağız. Kalan kalabilir. Giden gidebilir. Seviliyorsunuz. Öptüm ben. Nasıl terlediğimi görüyorsunuz. Yani gerçekten bu antrenmanı her gün mesela sabah aç karnına uyanır uyanmaz. Yazıyorsun abi YouTube'a. Hustle Mentality Emre Dursun. Gidiyorsun videoya çat yapıyorsun direkt o antrenmanı. Bir ayda sonuçlar gelecektir dostlar. Bir ayda. Yanlarınız incelecek. Bu antrenmanı aç karnına yapın ki zaten gece uyuduğunuz için komple vücudunuzda protein, karbonhidrat, alkol varsa ya hepsi sıfırlanacağı için direkt vücut yağlardan yakacak ve yan taraftaki yağlardan yakacak. Bu yaptığımız sıkıştırma hareketleri olsun, yanlara plank hareketi olsun, bunlar zaten kanı yanlara toplamak için var. Çok etkili bir antrenman olacak. Dediğim gibi ilk başta bir setten uygulayabilirsiniz. Sonra 2 ve en son 3 sette uygulayabilirsiniz. Gerçekten nefesinizi kesen bir antrenman olacak.
Son videoyu şöyle kapatmak istiyorum. Gel devam et. Bunu dediğim gibi uygulayabilirsiniz. Bir ay içinde sonuçlar gelecektir. Benimle birlikte her sabah hem kardiyo hem yağ yakıcı antrenman olarak tekrardan dünyama, kanalıma bağlanıp bana zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Peace out.
Hocam yok, farklı bir şeyden dolayı taktım da ben onu.
Partide misin?
Yok hocam, partide değilim de kardeşimle bir iddiaya girmiştim o yüzden.
Kaybettin mi iddiayı?
Yok hocam, 9 lirasını yedim.
O yüzden mi maske tutuyorsun?
Evet.
Peki tamam. Peki gençler, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Haftaya görüşürüz.